Merhaba arkadaşlar, yine ben ve bugün sizinle Minecraft hikaye modunda yine beraberiz. Tekrar bu sefer Enderman inşa edecektik.
3 deyince hazır mıyız diyoruz.
Önceki bölümde hızlıca bir tanıtma yapayım.
Hayır hayır. Hazırlandık mı desek yok hayır.
Bir yarışmaya katılıyoruz.
Aynı şey zaten.
Yarışmayı kazanan Kılıçlı Hüseyin'le karşılaşacak.
3 deyince takım deyin. 1, 2, 3.
Ben bunu artık Hüseyin diyeceğim.
Takım! Hazırız.
Bıyıkları çok güzel çünkü. Taş korucularda zaten 4 kişi var. Birisi TNT'ci, bombacı işte. İkincisi makinalarla uğraşıyor. Üçüncüsü domuz neden bizi çalıştırıyor. Biz sınav çekiyoruz, domuz da üstümüzde. He, şimdi kum kırıyoruz. Kumlarla cam yapacağız, başka bir şey olmaz. Atabotla güreşiyoruz. Tek elle şınav çekiyoruz. Hala domuz üstümüzde. Çiçekleri kırıyoruz. Deli gibi kırıyor çiçekleri. <laughs> Hala şınav çekiyoruz. Domuz bu. Taş kırıyoruz. Koyunların yünlerini alıyoruz. Ağaç kırıyoruz. Ne oluyor bu işin sonu ne? Elimiz kırılmasın da ağacı kırdık, eli kırılmadı. Vay. Ben de elimi koyuyorum. Eğlenceli ya bu.
Ne inşa ettiğimizi biliyoruz. İhtiyacımız olan her şeye sahibiz. Hazırız.
Bu yıl daha farklı olacak. Sadece inşaya değil, kazanmaya da hazırım.
Sen mi kazanacaksın?
Güzel domuz. Ezikler.
Yo be ejderha. Ya ejderhaysa?
Cidden. Lucas ve vahşi kediler de burada. Rekabet devam ediyor.
Şuna bakın, bunların uyumlu deri ceketleri falan bile var.
Çok havalılar. Vay vay vay. Bizim Ezikler Birliği değil mi bu?
İyi de Creeper yapmamışız.
Harika. Ezikler takımı da buradaymış.
Lucas.
Önceki bölüm Enderman seçtik.
Şu eziklere bir baksana.
Creeper'ı yapsaydık Creeper kedilerden korkuyor ya.
Gidelim çocuklar.
Bizim sanatımız kaçardı. <laughs>
İsim lütfen.
Axel. Peki senin adın ne?
Benim adım Alp.
Hayır, takımın adı.
Adı mı?
Anne adımı sordu.
Takımın adı belli değil ki.
Takımın adı ne olsun? He. Bir Nether manyaklarız.
Bu işi ne kadar ciddiye almışlar.
Bir kaygısızlar çetesi. Bir biz domuz birliği. Enderman seçtik. Aa, ne oluyor ya? Her seferinde kasıyor bu da. Hı. Biz Nether birliğiyiz.
Biz Nether manyaklarıyız.
Nether manyaklarıymışız.
Bu ismi şimdi mi uydurdun?
Takım adı seçildi.
Evet.
Biz Nether'a hiç gitmedik ki.
Bunun ne önemi var ki?
İyi de Nether'a gitmemişsiniz.
Tamam Nether manyakları 5.
Nether cehennem.
kabindesiniz.
Kediler gülmeyin. Bu arkadaşım sizi döver. Domuz saldır. İkinci kabin. Kabin. Doğru mu okudum?
Yanlış görmüyorum değil mi?
Kabin. He. Beşinci kabin.
Adamların resmen feneri var. Resmen fener bu ya.
Boyalı cam kullanıyorlar.
Oha.
Sıradan bir fener değil.
Tasarımımız çok daha şık. Dev bir Enderman süslü bir ışıktan daha iyidir.
Bu süslü ışık değil ama.
Onların zorluk skoru bizim toplam skorumuzdan daha yüksek olacak.
Bunu almak için kaç kişi öldü bir bilsen.
Bizim de bir artımız var. Havai fişekler.
Wither Wither.
Onlara bakmayalım artık çocuklar.
Üç kafalı yaratığı öldürmüşler. Yıldızıyla fener yapmışlar.
Baksanıza, Ezikler Birliği'yle karşılaştık. Yine.
İyi şakaydı Gil. Öyle bakıyoruz.
Yarışmayı kazandıktan ve Endercon'da gösterildikten sonra ona bakmak için bir sürü vaktiniz olacak.
Tavrın hiç hoş değil.
Bazılarınız hariç. Endercon'a dışarıdan yiyecek içecek getirmek yasak.
Kapa çeneni.
Ne dedin?
Jesse kapa çeneni dedi. Tekrar duymak ister misin?
Kapa çeneni. <laughs> Tekrar duymak ister misin dedi.
Bilemem. Belki.
Boşa vakit harcama Aiden.
Yine dedim.
Yapacak çok işimiz var.
İyi bak, ben bu adamı sevdim ha.
Neyse ki işim var.
Arkadaki sarıyı sevdim. Kendi halinde.
Selam kızlar, çocuklar.
Merhaba Petra.
İşler nasıl?
Aa, saray geldi.
Burasını göreceğiz.
Kazmalı olan. <laughs>
Ama iyimseriz.
Hey Petra. Nedir yıldızı için teşekkür edemedim.
Selam Lucas. Sorun değil.
Bu şapşallara yardım mı ettin?
Doğru fiyata herkese yardım ederim. Bir şeye ihtiyacınız olursa yerimi biliyorsunuz.
Seni nerede bulacağımızı bilmiyoruz.
Aynen öyle.
Darılmak yok çocuklar.
Çok garip adam.
Petra ile aranız iyiyse bizimle de iyidir.
En iyi takım kazansın. Sizi ezeceğiz.
Neden tüm bunları unutup sadece yapılarımızın ne hoş olduğundan bahsetmiyoruz?
Ben kötü biri olmadığımdan en iyi takım kazansın diyeceğim.
En iyi takım kazansın. Ne dilediğine dikkat et.
Dedim işte.
Göreceğiz bakalım.
Onlar bize kötü davransın da ben iyi davranırım.
Bayanlar ve baylar, Endercon İnşa Yarışması'na hoş geldiniz.
Hoş bulmadık.
Ki yarışmayı kazanan kişilerin yapıları Endercon'da sergilenecek. Daha da önemlisi kazananlar bizzat savaşçı Gabriel'le tanışacak.
Yemin et. Ben pistoncuyla tanışmak istiyorum. Savaşçıyı ne yapayım? Bedwars'ta değilim ya.
Vay canına, el sıkışması. Bizim el sıkışmamız yok.
Var.
Uyduralım o zaman. Mesela şey diyelim.
Savaş kırpıcı Redisrap. Savaşçı. İşte bak, bir kere savaşçı seçtim.
Savaşçı kırbacı.
<laughs> Kafadan bir şeyler salladınız işte.
Ve nedense bir anda yine endişelendim.
Öyle demesene, başarabiliriz. Planı uygulayacağız, her şey yolunda gidecek. Bu sefer asla kaybedemeyiz.
Hadi başlayalım.
İnşaat çalışması başlasın.
Ha, bize seçenek verecek mi yapmamız için? Yoksa yok, otomatik yapıyor yine.
Aa, olamaz. Bu havai fişek makinesi mi? Çok korktum.
Siz kendi yapınıza bakın, biz de kendi yapımıza.
Şimdi Enderman yapacak. Keşke Creeper seçseymişim. Creeper daha iyiymiş. Önceki bölüm ben Creeper seçmiştim. Gören yok. Önceki bölüm Enderman seçmiştim. Bunun şeyi bu. Görürseniz diğer bölüm izlerseniz.
Ve artık büyük an geldi.
Hadi bakalım. Çok havalı görünüyor. Biz kazanacağız.
Bana kalırsa bu Enderman güzel oldu. İyi düşünmüşsün Jesse.
Jesse kız ismi değil mi ya?
Çocuklar, herkes bizi izliyor.
Güzel yapı ahbap. Ne? Aa, olamaz. Sadece bir miktar boyalı yün. Hayat.
Olamaz, Ruben yanıyor.
Domuzu ne yakıyorsun?
Ruben, hayır. Geri dön.
Aiden serserisinin işi.
Lav gittikçe yaklaşıyor.
Her şey mahvolacak.
Çocuklar, Ruben kaybolacak.
Ben bunu öldürürüm.
Siz burada kalın ve yapıyı kurtarın.
Domuzumuzu
Tamam.
Biz hallederiz Jesse, dikkatli ol.
yaktı.
Seninle Endercon'da buluşuruz.
Gitti domuz da ormana kaçtı. Yok, ormanda ne işi var? Dünyada bir sürü yer var. Gide gide ormana geçmiş.
Ruben, neredesin? Beni duyabiliyorsan ses çıkar lütfen.
İa iya. <laughs> Tekrar karar veriyoruz. Kuyu, çalı, duman izi, domuzlar.
Peki, şimdi nereye gideceğini seçmen gerek. Hadi bir konum seç.
Aa, duman izi. Aa, domuzun üstünde ejderha vardı ya, ejderha kostümü. O var. Yanıyor. Koş.
Ruben. Ruben.
Yanmış.
Ruben! Olamaz, orada mısın? İnanmıyorum, lütfen yanmış olma Ruben.
Sadece kostümmüş. Korktum ben de, domuz öldü sandım. Kaç yıllık arkadaşı adamın.
Ruben, siz değil çocuklar. Ruben dışındaki domuzlar sessiz olun.
Arkadaşlar tekrar 9 dakika oldu. Son buna da bakacağız. 9 dakika oldu. Olduğundan tekrar çıkacağım. 3. bölüm tekrar görüşeceğiz. Bu ikinci bölümde, birinci bölümde izlememişseniz lütfen izleyin. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Mutlulukla kalın.